Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte köy yapıyorum part 2, part 1 yapmıştı. Ama part 3'ün gelmesini istiyorsanız 10 like atın. Yani uğraşıyorum burada. Neyse gideyim bir sorayım bu köylülere. Sabah sandığımdaki malzemeleri al. Zombi kıyameti olsa. Zombi kıyameti olduğunda ben sen ne saklasam? Çabuk. Sığınak yap. O sandığımdaki eşyalarla. Ne oluyor? Ne zamansa? Bilmiyorum. Ama olacak dediler. Ve bunlar güneşte yanmayan zombiler. Nasıl güneşte yanmıyor? Sen orasını boş ver. Çabuk. Sığınak yapmaya başla. Tamam, başlayalım. Bunları bırakıyoruz. Böyle. Galiba hapishane gibi bir yer yapacağız. Evet. Hapishane gibi bir yer yap. Çabuk. Niye bu kadar çabuk ya? <clears throat> Onlarla savaşırım ben. Böyle 10 tane falan değil ha. 100-200 falan. Büyük. O zaman ben sığınak yapayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. İyi ki kasmamız para. Kasmamız şimdi çok sıkıntıdaydık. Tamam, böyle yapalım. İstediği yapalım. Ne kale gibi yapıyorum ya. Acaba yetecek mi ya burada demir bloklar? <clears throat> Yeter yani. Yeter yeter. Böyle yapalım. Aynı hapishane gibi oluyor. Bilgi de almadım fazla ama alacağımızı aldık bilgi olarak. Sığınak yap dedi. Bu kadar. Başka var mı?
Biterse ne yapsam? Neyse şimdi oraya geçmeyelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ama ben daha sıkıyorum ya. Bir pirzola. Neyse. Son bir kıyameti geldiğinde zaten ikisi de burada olsa onlara sorarım. Böyle yapalım. Böyle böyle. Tamam. Demir blok yapmayacak böyle yapmazsız. Hakikaten de yetmeyebilir. Yetmezse zombiler içeri girer. En iyisi ben bu altı yapmayayım. Alt kısmı yapmayayım. En iyisi. Bunları yaptım, tamam. Biliyoruz ki demir blok gitmesin de. Bu sefer de demir parmaklık bitecek. Sıkınak sıkınak değil, bildiğimiz hapishane oldu. Kasaba üstte mi sıksaydık ya? Neyse ya, böyle devam. Katıyoruz blokları. Zombi kıyameti daha olmadı. Neyse. Daha vakit var demek ki. Tamam böyle. Tamam. Şimdi böyle yapalım. Bu sefer de yukarı gidiyor ya bloklar. Zombi kıyametinde kaç tane zombi gelsek? Ve nasıl kurtulasız?
Bir yolunu bulurum ya. Bir yolunu bulurum. Netherite kazmam altı vuruyor. Demir kılıcım var. O da altı vuruyor. Netherite kılıcım olsaydı be. Zırhım da yok. Yemeğim de yok. Ne yapacağız? Acaba burada var mı ya? Kıyamet olduğunda görürüz. Son bir kıyameti. Altıları yapayım mı acaba? Hayır ya, yapmayalım. <coughs> Maltı kırıp mı gelecekler? Tamam. Sahne tamamlandı. Acaba başka nasıl malzemeler vardır ya? Gidip bir sorayım ya. Son iki dakikalık var. Bu da ne? Ender incisi sandığı gelmiş. Evet gel. Evet geldi. Son günler için saklıyordum içindeki malzemeleri. İçindeki malzemeleri al. Bunlar ne? Ben böyle yok ederim onları. Galiba bu küreği de altı yapmam için. De bu ne? Yaratıcı moddayım. Evet. Ama bu normal bildiğin yaratıcı mod değil. Ahir bir eşya almaya çalışırsan seni öldürürüz. Ben senin yapacağım. Neyse. Bu arada sana niye kreatif moda aldığını söyleyeceğim sana. Niye? Çünkü yeri uslu uslu yapman için. Sadece bu muydu? Zaten o kadar kürek vermişsin. Acaba haberi yokken bir eşya mı alayım? Hayır ya. Şimdi eşya alırsan öldürürüm dedi. Yani anladım da madem ki yaratıcı moda aldın beni, o zaman niye bu işleri sen yapmıyorsun? Elini yormak istemiyor galiba.
Neyse. Tamam. Zombi kıyameti olduğunda zombileri yaratıcı moddan öldürürüm. <clears throat> Acaba olur mu? Bu semini yapayım sorsam. Ben yaratıcı moda alan kişiye. Yoksa bu süreli olabilir mi? Bir de videoları uzun yapmamı istiyorsanız yorumlarda belirtin. Çünkü uzun video mu yapsam, kısa video mu yapsam bazen şaşırabiliyorum. En iyi dersi sizin vermeniz. Sizin yorumlarda yazmanız. Çünkü kısa video atsam izlenmeyecek, uzun video atsam izlenecek. O şekilde olursa veya kısa video atsam izlenecek, uzun video atsam izlenmeyecek. O yüzden sizin haberinizi almam gerekiyor. Kısa video mu daha güzel yoksa uzun video mu? Bunları katalım. Hemen size. Demir kapıyı geri katalım. Tamam. Ben niye hayatta kalma moduna geçtim? Anladım. Niye ben hayatta kalma moduna geçtim birden? Çünkü bu sınırlıydı. Yani bir süreliğineydi. Gücüm bana yetti. Ya yetişemeseydim? Ne olacaktı? Neyse, sonuçta yaptın. Hemen size bunu da alayım, bunu alayım, bunu alayım.
Zombi kıyameti yaklaşıyor. Çabuk. Sığınağa girmemiz gerekiyor. Zombiler gelmiş. Olmaz. Beni niye almadınız? Aa, çabuk sığınağa girmeliyim. Bu zombiler ne? Bir de güneş dayanmıyorlar. Kapıyı açamam. Kapıyı açarsam köylüler ölür. Onlar girmez tabi. Sizin hepinize göstereceğim. Tamam. Niye beni de almadınız? Benden habersiz geldiniz. Ne bileyim. Bir de bugün karşılaşmamıştı. Biliyorsunuz. Biliyorsun ki. Ender ile böyle konuşmuştun değil mi? Neyse. Kapıyı nasıl açsam? Ben bir yol yapıyorum. Kürek işe yaradı. Sonuçta onları tehlikeye atamam. Hayır hayır. Gel gel. Gelin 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 gelin. Bu ne olur? Gelin. Hepinizi öldüreceğim. Hepinizi yenerim. Arkamdaki zombi miydi bu bakıyor? Hepinizi yenerim. Bu malzemeler olmasaydı bu zombileri yenmem çok zordu. Daha çok zombi var. Hiçbir yolu açtım.
Bu ne yani? Durun, oyun sesini kısalım. Tamam. Şimdi çok ses geliyordu değil mi? Dur bir dakika. Daha genelden, hayır buradan. Sesi sıfıra sıkıyorum. Bütün hepsi. Düşman moblarda. Kapatıyorum. Sesli metin. Tamam. Tamam, sesi kapattım. Size ses geliyor muydu? <clears throat> Böyle. Bıraksam sığınağı kıracaklar. Kapıyı kıracaksınız ulan. Kıramazsınız. Oranın içine giremezsiniz. Çünkü ben yaptım. Çok fazla kişi var. Bu ne? Dur lan. Ne oldu şimdi? Ne? Cesaretli köylü öldüm şimdi. Şimdi gelin lan. İntikam lan ulan. Onu niye öldürdünüz? O bana taşlarını kırdırarak çok fazla elmas vermişti ulan. En sevdiğim ticaretçi köylüydü. Parti 1 onun sayesinde yaptım. Bu onun sayesinde yaptım. Onu verdiği elmaslarla yaptım. Size göstereceğim. Size göstereceğim ulan. Size göstereceğim ulan. Beni yenemezsiniz. Beni yenemezsiniz. Yiyorsanız tek tek girin lan. Bir kavgaya. Gelin lan. Geliyoruz zaten. Ha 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 ha. İntikam alamazsın. Alsam ulan. Seni de yiyesiz onu yediğimiz gibi. Ulan. Hepinizi öldürdüm ulan.
Ölmemiş. Gelin. Gelin. Öldürmezsiniz. Öldüremezsiniz. İyi misin? Çabuk gir buraya. Tamam. Toprakla kapattım. Tamam da daha köylü nerede? İşte orayı kapatmalıydım. Daha yani o başka bir köyüne gitmiş. Yani az önce konuştuğumuz o dükkanı düzelten değilmiş. Bana para verin ulan değil misin ulan? Gel ulan. Gel. Gel. Gel gel. Yeter artık. Hep saldırdınız ulan. Arkadaşlar bu videonun sonu güzel bitmedi. Bu dükkanın sahibi öldü. Zombiler yüzünden. Orada zombi mi gördüm? Gel gel. Moralim bozuldu. Yani onun sayesinde bu evi yapmıştım. En azından dahilini kurtardı. En azından. Gel gel. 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 Neyse burayı düzeltelim. Kim ölmüş, kim ölmüş? O bana elmas veren var ya. İşini yaptı kişi. O öldü. Onun sayesinde o evi yapmıştım. Abi. Ama intikamını aldım. Onu her gün anısı. Hatırlayacağız. Onun hatırasını çok güzel saklayacağız. Yani bu dükkanını. <clears throat> Abi. Hiç böyle beklemiyordum.
Neyse. Videonun sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı unutmayınız. Bay bay.